Biraz arkadan arkadaş iyi olur. Hep beraber 5, 4, 3, 2, 1.
Aa, merhaba.
Ha, merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ay, siz o parktaki bayansınız değil mi? Size ben şey ısmarlasam, dondurma ısmarlasam ne dersiniz?
Olur, ben de onun için gelmiştim zaten.
Öyle mi? Aa, buna ben çok sevinmek var. Şöyle, dondurma. Neli olsun?
Kaymaklı.
Kaymaklı. Ha, bir dakika. Burada şey, self servis. Çek.
Ay teşekkür
Ay, yok, o kadar kolay değil. Her şeyin bir bedeli var değil mi?
Ne demek onun parası mı yok? Ben vereyim.
Yok, ondan sizden para isteyen mi var? Sizden para aramızda paranın lafı olmaz.
Ama bedel diyorsunuz.
<laughs> Bilmiyorum ki, hani bir tanecik.
Ay teşekkür ederim. Siz gider misiniz lütfen? Ben dondurma. Bir kaymaklı, evet.
Ama bakın bak. Bitti, bitti. Makine... Ha, dibinde kalmış azıcık. Ama olmaz ki böyle. Olmaz. Tamam bak, ikincisini isteyeceksin ama yok, makinede bitti. Ne olacak şimdi?
O eridi zaten, farkındaysan.
Farkın doğru söylüyorsunuz, böyle damlamakta.
Yani evet. Hı hı.
Bunun başka bir yolunu bulmalıyız.
Ah, bence de.
Sizden bir öpücük almanın bu kadar zor olduğunu nasıl tahmin edemedim ben?
Bilmem. Yani var bir şeyler sende ama ben anlayamadım.
Sanmıyorum.
Yani nasıl tahmin edemedin?
Evet.
Nasıl? Yani bana söyle. Yani benden öpücük almayı nasıl tahmin edemedin?
Evet, zihinsel faaliyetlerimin biraz yavaş işlediğini öğretmenim de söylemişti.
Bak, Kasım'da aşk başladı.
Bitti arkadaşlar süreniz. Aynı oyunu bir defa daha oynayacaksınız. Çağıralım arkadaşlarımızı.
Ah, ah merhaba merhaba.
Selamünaleyküm, ne haber?
<laughs> Nasıl?
Ya ben de seni bekliyordum bir saattir ha.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür
Ya, ben seni I love you.
Nasıl? İnanmıyorum.
Bak bak bir daha anlatayım şimdi sana.
Tamam anladım. Tamam.
Ben seni I love you demek.
Hı. Ama o ne? Nasıl yani? Nasıl?
Yani bu sözlük aslında bir dinle, tamam bir dakika bir şey anlatıyorum.
Bir dakika, bir dakika dur. Dur. Tamam.
Bir de buradan öpücük verirsen bunun karşılığı.
Aa, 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 git git git. Olmaz, olmaz.
Bana öyle hareket yapma.
Hayır. Aa.
Bundan ben sana onca hazırladım. Niye sen ben seni dondurmadan yemiyor muyum? Bunu aldım. Ne akıyor.
O hayır, öyle yenmez.
Akıyor.
<laughs> Hı.
Flöps. Ben seni düşünüyorum ama sen beni düşünmüyorsun. Sen lanet olası aşağılık bir herifsin.
Diyelim. Diyelim.
Of.
Hayır. Bir dakika. Bir dakika, sana bir şey söylemeyecektim.
He söyle anlat.
Dur.
Okey tamam dinliyorum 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 evet.
Bence unuttum.
Aha, o.
Bir dakika. Bir dakika. Dur. Sen yavaş yavaş bedenimden içeri.
Oyo.